Merhaba arkadaşlar. Hani istemeye istemeye de olsa borsadaki son durumu, halka arzlardaki, yan tahtalardaki son durumu şöyle sabah açılışında sizlerle paylaşmak istedik. İstemesek de istedik. Yani biz de takip ediyoruz. Şöyle baktığımda, özellikle canlı veriye baktığımda, yani ufak yan tahtalarda ufak bir toparlanma olsa da BIST yüz endeksimiz halen on bin yirmi dört puanlarında seyrediyor. Altın Kılıç altıncı işlem gününü tabanda iki milyon altı yüz on iki bin lot satışla açtı altıncı işlem günü. Son halka arzlarımıza baktığımızda Horoz Lojistik üçüncü işlem günü yüzde iki yüz yirmi sekiz oranına gelmiş el değiştirme oranını. Canlı verisine baktığımda Horoz Lojistik artı beşlerde görünüyor. Hadi, hadi toparla artık. Yiğit Akü dördüncü işlem günü yüzde yüz otuz sekiz olmuş el değiştirme oranı. Canlı verisine baktığımda nötr, yeşil. Bu da güzel. Yani güzel derken kötünün iyisi, öyle söyleyelim. Altın Kılıç altıncı işlem günü dediğimiz gibi yüzde kırk dörde ulaşmış el değiştirme oranı. iki milyon altı yüz bin lot tabanda satış emri var arkadaşlar. O da bir toparlasa, şöyle bir tabanı bozsa, hani illaki tavana gitsin demiyoruz ama tavanı bozup şöyle bir yeşile geçse çok güzel olur. Diğer halka arzlara baktığımızda, şöyle yakın geçmiş halka arzlarımıza baktığımızda Özyaşar artı üç canlıda, Onur artı dörtlerde. Yeşil rakamları görüyorum şu an. Güzel. Ama öyle tavan potansiyeli taşıyan bir halka arz hissesi pek göremiyorum desem yeridir. BIST yüz endeksi de söylediğimiz gibi on bin otuz puanlarda şu an seyrediyor. TradingView on beş dakika gecikmeli geldiği için şöyle canlı, canlı verilere kendi mobil hesabımdan bakmaya çalışıyorum. Onu buraya da yansıtırım da. Gerek yok, böyle konuşmak, sohbet etmek daha iyi diye düşünüyorum. Nasıl hissediyorsunuz? Bugün düzelir mi sizce piyasa? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ben yarından ümitliyim. Hani bugünü, bugün de geçtim de yarından ümitliyim bakayım. Dün akşam Sayın Cevdet Yılmaz'dan güzel açıklamalar gelmişti bu vergiyle alakalı. Bence o bir başlangıç olacak. Toparlanmanın başlangıcı diyelim. İnşallah. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.